Şimdi artık içeriden bana uyarı geldi. Hadi artık burçlara geç diye.
Hadi bakalım. Buyurunuz.
Biliyorum ki heyecanla bu anı bekliyorsunuz sevgili izleyiciler. Koç'la başlayacağız. Önümüzdeki 15 günün neler bekliyor burçlarda?
Hı hı, hı hı.
Evet, ilk burcumuz Koç. Buyurunuz efendim.
Evet, Koç'la başlıyoruz o halde.
Koç ve yükselen koçlar dinlesin, değil mi?
Koçlar ve yükselen burcu koç olanlar için şimdi balık yeni ayı ile birlikte başlayacağım. 13 Mart'ta gerçekleşecek bu yeni ay aslında onların görünmeyen bir alanları 12. ev dediğimiz alanında gerçekleşiyor. Dolayısıyla koçlar aslında bu dönemde biraz daha geri çekilme enerjisine sahip olacaklar. Veyahut da geri çekilmelerini önerebileceğim ben. Yani biraz daha inzivaya çekilmek, biraz daha durup düşünmek, plan program yapmak hayata dair. Belki hoşnutsuz olduğu kişilerden veya çevrelerinden biraz daha böyle elini ayağını çekmek de olabilir bu. Arka planda dönen işler olabilir sevgili koçlar ve yükselen koç için. Bir takım dedikodular olabilir, entrikalar olabilir.
Arkalarından iş mi çevriliyor?
Evet, bunların da önüne geleceği, bunların farkındalığının kazanılacağı bir zaman dilimi olacak. Biraz enerjileri düşük olacak fakat aslında bu onlar için enerji depolamak açısından çok faydalı. Bu bir haftayı kesinlikle enerji depolamak ve motivasyonlarını arttırmak için kullanmalılar. Çünkü 20 Mart'tan sonra zaten onların dönemi başlıyor. Dolayısıyla zaten çok enerjik ve çok hareketli olacaklar. Nereye yetişeceklerini bilemeyecekler. Dolayısıyla bu 13 Mart civarını biraz daha böyle içe kapanmak, biraz daha affetmek, şifalanmak ve meditasyon tarzı konularla değerlendirmelerini tavsiye ediyorum ben. Şimdi Mars da zaten geçtiğimiz hafta 4 Mart'ta İkizler Burcu'na geçti ve Koç Burcu'nun bu yakın çevre iletişimiyle ilgili konularını hareketlendirdi. Özellikle böyle ufak ticaret yapan koçlar olabilir, işte kendi iletişimsel olarak, şimdi her şey dijitale döküldü biliyorsunuz.
Hı hı.
İşte bir web sayfası açmak isteyebilir, bir bilgisayar konusunda veyahut da kendi tanıtımını yapmak için hareketlenebilir koçlar bu dönemde ay boyunca.
Evet.
Bunlarla da ilgili olacaklar ve 28 Mart'ta terazi dolunayı olduğu zaman da ikili ilişkilerinde bir takım gerginliklere açık olacaklar. Yani artık bir karar verme zamanı olacak aslında onlar için. Eğer ki bekar bir koçsa, çevresinde de varsa aday, bir karar verme aşaması olacak.
Aday. <laughs>
Zaten birlikteliği olan, beraberliği olan koçlar için de belki bu daha güzel bir akışa geçiş olabilir. Fakat tabii ikili ilişkilerde şimdi terazinin dolunayının manası sen ben kavramıdır. 1 ve 7. evler. Dolayısıyla burada sen benden çok biz olabilmeyi beceren ilişkiler devam edecek. Biz temasını kavrayamayan ilişkiler de bitecek.
O zaman dikkatli olmaları gerekiyor.
Evet.
Koçlar bu kadar mı?
Evet.
O zaman boğa ile devam edelim.
Peki sevgili boğalar ve yükselen boğalar, sizler yeni ayı sosyal hanenizde deneyimliyor olacaksınız. Dolayısıyla boğa burçları bu ay böyle aktifler. Yani bir takım kulüplere, derneklere üye olmak, işte kendilerini göstermek, arkadaş çevrelerini yenilemek, yeni bir çevre kurmak isteyecekleri bir döneme giriyorlar aslında. Ve bu onlar için de gerekli. Çünkü artık biraz eski arkadaşlıklardan, belki çevrelerden çok fazla fayda alamadıklarını hissedebilirler. Ben artık bu çevreyi değiştireyim, yeni insanlar girsin hayatıma diyebilirler. İşte bu aşamada 13 Mart yeni ayı onlar için güzel bir niyet ve çalışma ve hareket olacak. Ben kesinlikle tavsiye ediyorum değerlendirmelerini. Şimdi Mars onların para hanesine girdi. Ay boyunca parasal konularda da bir takım inisiyatifler alacaklar. O hane biraz hareketlendi.
İyi anlamda mı?
İyi anlamda ve iletişimsel anlamda da kendilerini daha gösterebilecekleri bir konum. Belki patronlarıyla veya iş yaptıkları kişileriyle toplantılarda daha böyle kendilerini ortaya koyup sözleriyle, çünkü Mars ikizlerde sözel özellikle aksiyona geçmeyle alakalıdır. Bu bağlamda kendi işlerinde bir takım büyütebilirler. Ama çok da risk almamaları da gereken bir dönem. Çünkü Mars para hanesinde ne olursa olsun harcatır da. Yani hem kazanırsın hem harcarsın gibi bir durum var.
Gelen olduğu gibi gidebilir.
Evet, boğalar bu arada hep bir kirli çıkın derim ben boğalara. <laughs> Yani çünkü evet güven duymak istiyor ve kenarda bir para birikimi mutlaka oluyor.
Kenarda paraları var mıdır?
Herkese de söylemiyor bunu ama bir tarafa atıyor bir şeyler. İşte o attıklarını harcayabilirler bu süreçte beklenmedik harcamalar çıkabilir. Şimdi Dolunay'ın sağlık hanesinde yaşayacak. Yani pek çok boğa için aslında daha önce korona döneminde, belki pandemide halen devam ediyor. Korkup işte bir hastaneye gidilmediyse veya doktor kontrolleri ertelendiyse, işte bu dolunayda artık diyor ki bunu yap, ayağa kalk ve sen bu sağlığını çok fazla önemsemedin, artık önemseme durumuna gelmen lazım diyor.
Harekete geç.
Ve bazı boğalar için beslenme konuları, diyet konuları gündeme çıkacaktır. Artık hani sağlık oralarda birazcık tetikliyor. Ve bazı boğalar için de gene olumlu anlamda da tabii ki iyileşmeler vesaire olacaktır. Bu hale aynı zamanda bizim ofis ortamımız, iş ortamımız, günlük yaşantımız, günlük rutinlerimizle de ilgili bir hane olduğu için bu alanda biraz iş arkadaşlarıyla gerginliklere de dikkat etmek gerekiyor.
Evet.
İkizlere geçeceğiz ama Öner Hocam, dilediğiniz zaman lütfen siz de katılın.
Tabii ki ben yok çok keyifle dinliyorum.
<laughs> Farkındayım.
Dolunay Hanım da gayet güzel vallahi harika. Onun için keyif alıyorum.
Evet, keyifli, çok güzel anlatıyorsun Dolunay'cığım gerçekten.
Teşekkür ederim.
Ama dediğim gibi hocam ne zaman isterseniz lütfen katılın.
Evet.
İkizlerle devam ediyoruz değil mi?
Hı hı. İkizler, şimdi Mars ikizlere geçti. Dolayısıyla ikizlerde zaten bir hareket bereket dönemi başladı. Yani daha böyle ne istediklerini biliyorlar. Bir ayağa kalkıp haklarını aramak için kolları sıvadılar.
Hı hı.
Ve sözel, zaten konuşmayla ilgili olduğu için İkizler Burcu, konuşmalarda biraz sivri dil olabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Çünkü Mars ikizlerde biraz evet sivri dil veriyor. İşte biraz istemeden karşımızdaki insanları kırabiliyoruz vesaire. Şimdi yeni aylarına baktığımda 10. evine denk geliyor İkizler Burcu'nun. Zaten bu sene demin sorular da geldi, işte yaylar, başaklar vesaire.
Hı hı.
Bu değişken burçlarda bir dönüşüm, değişim dönemi. Neden? Çünkü ay düğümleri zaten ikizler yay hattında olduğu için buraları tetikliyor kare açıyla.
Hı hı.
Yani ikizler şimdi yeni ayda iş ve kariyer konularında eğer değişimi düşünüyorlarsa uygun bir zamanda olacaklar. Yani bunu niyet edebilirler, bununla ilgili plan program yapabilirler, iş değişikliği, terfi gibi durumları olabilir ve kendilerini sosyal anlamda o çevreye tanıtacakları, kendilerini görünür olacağı bir ev, 10. ev, astrolojide en tepedeki ev. Yani her konuşmalarının göz önünde olacağı da bir süreç olacak. Özellikle Mart'ın ortasında.
Hı.
Dolunay'ı 5. evlerinde yaşıyorlar. Yani terazi.
İyi bir şey mi bu?
Bu aslında hani demin dedik ya, işte Neptün'ün biraz gölge yönleri var, işte biraz yanılgılara açık olabilir. Mesela aşk ve flört olarak gördüğü kişilerin aslında çok da aşka uygun olmadığını anlayabilirler ve vazgeçebilirler.
Hı.
Çünkü orası birazcık aşk, flört, hobiler, çocuklarla ilgili alan. Bazı ikizler için mesela çocuk konuları gündeme gelebilir ve bununla ilgili bir netice, bir karar alabilir.
Hı hı.
Çünkü dolunaylarda aslında çok da korkacak bir şey yok. Sadece ayın en parlak olduğu dönem ve olayların görünür olduğu, gerçekten netleştiği, ortaya çıktığı bir dönem, bir karar dönemi.
Ortaya çıktı.
O yüzden karar almak, yani bu çocukla ilgili olur, yeni bir hobiye başlamak istersiniz, belki bir takım yaratıcı fikirleriniz vardır, hobilerinizi işe dönüştürmek istersiniz. Bu gibi konularda inisiyatifler alabilirler.
Ve benim merakla beklediğim yengeç.
Yengeçin yüzü gülecek mi?
Yengeçler.
<laughs>
<laughs> Sevgili yengeçler. Evet, yengeçler için Mars 12. evde. Yani birazcık arka plandan dönen işlerin de evet olacağı, biraz bazen iç sıkışıklıkların olacağı bir dönem ama şu anlamda olumlu. Biraz inzivaya çekilip çalışmak, plan program yapmak, arka planda kalmak için güzel. Yani bir şeyleri biraz arkadan idare etmek gerekiyor bu süreçte. Bunun haricinde şimdi yeni ayı 9. evlerinde yaşıyorlar. Yani burası bir eğitim alanı. Aslında zaten eğitim, yani bu kendinizi geliştirmekle ilgili aslında.
Yine mi bize sınav var yahu?
Hayat bakışınızı geliştirmekle ilgili. Hayata baktığınız pencereyi biraz daha böyle farklılaştırmakla ilgili bir alan. Aynı zamanda medya konuları, gene din, felsefe ve yurt dışı, mesela seyahat düşünen yengeçler varsa şimdiden işte yurt içi, yurt dışı hiç fark etmez seyahat planlarının yapılacağı da bir dönem olacaktır bu.
Hı hı.
Evli olan yengeçler içinse eş tarafından akraba diyoruz biz buna, uzak akrabalarla ilgili. Daha önceden yaşadıkları sorunlar varsa bu sorunların masaya yatırılıp daha ılıman, daha olumlu, çünkü balık enerjisi orada, daha affedici, daha akışına bırakmış bir netice alacaktır. Yani olumlu olacak yengeçlere, su grubu olduğu için olumlu etkiliyor balık yeni ayı.
Harika.
Ama bitmedi yengeçlerimiz.
Ha bitmedi mi? Ha, abi ben dinlerim zevkle.
Evet, çünkü <laughs> ay sonunda Terazi burcunda bir dolunay yaşayacaklar.
<laughs>
Bunu da ev ve aile konularında yaşayacaklar. Bazı yengeçler için ev ve aile konularında evet bir takım gerginlikler olabilir. Yani aile içi çatışmalar olabilir, fikir ayrılıkları olabilir.
Bir şey sorabilir miyim yengeçle ilgili? Dolunaylardan en çok yengeç burçları mı etkileniyor?
Evet, aslında neden? Onu ben şöyle söyleyeyim. Ay yönetiminde olduğu için yengeçler, ayın hareketlerinden en çok yengeç burçları etkileniyor.
Hı.
Doğru.
Hı.
Yani ben doğru diye düşünüyorum. Hocam bilmiyorum ne diyecek.
Ya tabii bir yerde hassasiyet manasında doğru. Ama burada şöyle de bakmamak lazım. Mesela Merkür gerilemesinden en fazla İkizler Burcu etkilenir. Venüs gerilemesinden en fazla Terazi Burcu etkilenir gibi bu yani eşittire gidersek bir yerden sonra artık hata yapmaya başlarız diye düşünüyorum. Eşitlememek lazım. Bir de şunu düşünmek lazım. Yengeç burcunda güneşi olanlardan bahsediyoruz. Belki doğum haritasında Yengeç burcunda Venüs, Merkür olabilir kişilerin. Yani sadece yengeç burçları değil, hepimizin doğum haritasına Yengeç burcu bir alana denk düşüyor.
Hı.
Böyle de bahsedebiliriz. Ama dolunaylar sonuçta hepimizi etkiliyor.
Kesinlikle.
Tabii.
Kesinlikle. Aslanlarla devam edelim.
Tamam, yengeç bittiyse.
Evet.
Sevgili aslanlar, evet sizler para konularında yeni atılımlar yapacaksınız bu ay. Çünkü yükselen aslanlar da dahil olarak ortaklaşa işler, özellikle eşin finansal durumuyla ilgili desteklemeler, fikir alışverişleri olabilir.
Yükselen aslanlar da değil mi?
İşte kredi çekmek, borç almak, borç vermek gibi konularda bir takım inisiyatifler alacaklar. Belki çevrelerinde işte ortaklık fikir varsa, teklifler geliyorsa bunu değerlendirebilecekleri, evet ortaklığa açığım ve partnerimi buldum diyecekleri de bir süreç olacaktır bu. Ve eşlerinin de gene parasal anlamda, maddi anlamda daha iyiye gittiği, daha olumlu bir sürece girdiği bir dönem olacak yeni ay onlar için. Bazı aslanlar için şimdi 8. ev tabii ki evet ortaklıklar ve borçlar hanesi ama gizli konuların da yüzeye çıkacağı bir alandır burası. Yani gizlide kalmış, sır olan şeylerin de artık görünür olacağı, eğer sır saklayan aslanlar varsa saklamaması gerektiği, her şeyi açık ve net konuşmamız gereken bir döneme giriyor aslan burçları.
Oo, çok heyecanlı bir dönemmiş
Evet.
Çok heyecanlı.
gerçekten.
Dolunay'ın 3. evlerinde, yani kardeşler hanelerinde yaşıyorlar. Dolayısıyla kardeşi olan veya işte yakın çevre, kardeş kadar samimi gördüğü belki bir arkadaşı da olabilir bu.
Hı hı.
Dolayısıyla hani onlarla arasında bir takım gerginlikler, fikir ayrılıkları olabilir.
Hı.
Çünkü Dolunay oraya etki ediyor. Yani orada bir gerilim olabilir. Biraz kendini uzaklaştırmak isteyebilir aslanlar bu anlamda. Ve bazı aslanlar için de gene mesela bir takım işte cep telefonudur, bilgisayardır, alım satım gibi durumlar olacaktır.
Hı hı.
Ufak ticaretle uğraşanların belki bir takım harcamaları vesaire çalışmalarının karşılığını alamama gibi durumlar söz konusu olacaktır. Gene bu alan tabii ki eğitimle de ilgili bir alan. Eğitim konuları da gündemlerinde olacak. Pazarlama, halkla ilişkiler konuları, tanıtım konuları da gene gündemlerinde olacak. Aslanları yoğun bir dönem bekliyor yani.
Hadi bakalım. Aslan bu kadar mı?
Evet.
O zaman Başak.
Evet, yükselen başaklar ve Burcu Başak olanlar için.
Yükselen Başaklar ve Başak.
Şimdi onlar için güzel bir ay başlıyor. Çünkü tam karşı tanesinde çok güzel bir işte Neptün, Güneş ve Venüs'ün olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla ikili ilişkiler konusunda şanslılar. Yani eğer bekar bir başaksanız kesinlikle ikili ilişkiler konusunda bu ayın değerlendirilmesi gerekliliğini vurgulayabilirim ben. Çünkü karşı tarafla daha uyumlu olacağı, daha birbirini anlayacağı, daha işte benim aradığım insan buydu diyeceği bir döneme giriyor başaklar ve yükselen başaklar. Bu anlamda burası bir takım imzalar, anlaşmalarla da ilgili ve retrolarda olmadığına göre aslında bir takım ortaklıklar ve imza gerektiren işlerimizi de halledebileceğimiz bir süreç olacak sevgili başaklar için. Şimdi başakların 10. evinde Mars.
Dolayısıyla biraz böyle konuşmalarında evet kırıcı olabiliyor bazı başaklar. Bunu özellikle ikili ilişkilerine yansıtmamalarını, biraz daha dillerini özellikle hani daha iyicil kullanmalarını tavsiye edeceğim ben. Artı başaklar için hani çok detaycıdır. Gerçekten öyle.
Çok mükemmelliyetçidir aynı zamanda.
Evet, çok işte kusursuzu arar vesaire. Bu dönemde özellikle bekar olan başaklar için hani çok da kusursuzu aramamak gerekliliğini vurgulamak istiyorum. Şimdi Dolunay'ı ay sonunda para konusunda yaşıyor başaklar.
Hı hı.
Dolayısıyla para konularında evet bir takım işte harcamaları olabilir. İş konularında bir takım sıkıntıları olabilir. İşten ayrılmayı düşünebilirler. Veya yatırım yapmak istiyorlarsa bu engellenebilir veya işte yatırım yaptıkları alan çok büyük bir kazanç getirmeyebilir ve bu onlarda biraz stres yaratacaktır ay sonunda. Yani parasal konularda birazcık sıkıntılı ay sonunda.
Hı.
Evet.
Eyvah. Ona göre önlem alsınlar o zaman.
Evet, evet.
Şimdiden. Başak?
Sevgili terazilere geçeceğim.
Heh. Tamam.
Süremizin durumu ne?
Şu an kaç dakikamız var? Sanıyorum en az bir 20 dakikamız olması lazım.
Çünkü yarısını bitirdik.
Yarım saatimiz varmış.
Ha tamam, yarısını bitirdik, diğer yarısındayız.
Harika.
Şimdi sevgili teraziler ve yükselen teraziler sağlık konularında güzel bir açılımla başlayacaklar.
Hı hı.
Bu yeni ayı güzel karşılıyorlar. Özellikle günlük rutin hayatlarında da bir takım değişikliklere gidebilirler, yenilikler katabilirler. Çünkü bazı şeylerin artık monoton olduğunu düşünebilir bazı teraziler.
Hı hı.
Yani artık buraya yeni bir yenilik katayım ben. İşte her gün sabah 8'de kalkıyorsunuzdur, işte 8.30'da kahvaltınızı yapıyorsunuzdur, 9'da işe gidiyorsunuzdur. Bir rutininiz var sonuçta.
Bir rutin vardı.
Bu rutine biraz daha farklılık katmak, biraz daha bu alana yenilik getirmek teraziler için iyi olacaktır. Yani onlara böyle bir vurgu yapıyor yeni ay.
Hı.
Sağlık konusunda da ve estetik kişisel bakım konusunda da gene inisiyatifler alabilirler. Çünkü diyete başlamak, işte beslenme, spor gibi konuların da gündemlerinde olacağını düşünüyorum teraziler için. Mart ayı ile birlikte artık yaz da geliyor. Yavaş yavaş bu konulara da eğileceklerdir. Şimdi birinci evlerinde, kendi evlerinde yaşıyorlar. Yani kendi burçlarında olacak ay sonundaki dolunay.
Hı hı.
Dolayısıyla ay sonuna doğru biraz daha stresli, biraz daha gergin bir enerji içerisine girebilirler. Özellikle ikili ilişkiler konusu, iş ve kariyer konusu, her şeyle ilgili. Dolayısıyla bu dönemde biraz daha ılıman olmak, anlayışlı olmak ve bazı şeyleri hani akışına bırakmak gerekiyor. Biraz daha sabretmek gerekiyor ay sonunda. Değil mi hocam?
Evet, öyle.
Demek.
Yükselen terazi olarak demek ki benim de daha sabırlı olmam gerekiyormuş demek ki.
Sizin yükseleniniz terazi mi hocam?
<laughs>
<laughs>
Aynen. <laughs> Evet, akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar.
Akrepler. Akreplerde durum nedir?
Akrepler de yengeçler gibi balık yeni ayından ve balık burcunun bu temasından olumlu etkilenen. Çünkü su grubu olarak güzel bir desteklendikleri bir dönemdeler. Şimdi herkes kendi takımını destekliyor. Şimdi su ekibi aynen.
Suyu.
Toprak toprağı, ateş ateşi. Şu anda su devrede olduğu için su grupları açısından bu olumlu bir ay. Ve akrep burçları da demin söyledik. Aşk, işte hobiler, çocuklarla ilgili ve yaratıcılıklarını arttıracakları konularda şans ve fırsatlar yakalayacaklar. Bir takım niyetler edecekler, bir takım güzel açılımlar, güzel sayfalar deneyimleyecekler. Bazı akrepler yatırım yapmak isteyebilir. Hani işte böyle borsaydı vesaire gibi şeyler oynamak isteyebilir.
Yapsınlar mı?
Hani ben çok tavsiye etmiyorum. Hani belki ufak ufak şeyler olabilir ama şans da bu anlamda aslında şanslı da olduklarında gene altını çizeyim. Hani bir takım şans oyunlarında aslında ufak tefek şansları var. Yakalayacak bunu. Dolunay'ı 12. evlerinde yaşıyor. Yani biraz kim dost kim düşman, işte ay sonuna doğru biraz daha gerilimli bir döneme girecekler.
Oo.
Çünkü bunlar da ortaya çıkacak ve birazcık böyle arka planda kalmak isteyecekler ay sonuna doğru.
Bunlar da ortaya çıkacak mı kim dost kim düşman?
Biraz geriye çekilmek isteyecekler, biraz inzivaya girmek isteyecekler. Zaten akrepler inziva konusunda başarılı aslında ve meditasyon konusunda, spiritüel konularda, mistik konularda başarılı. Yani bunu olumluya da çevirmek onların ellerinde. Çünkü hani bu mistik konuları, işte meditasyon, yoga gibi konuları arınmak olarak düşünün.
Hı hı.
Bir detoks gibi düşünün. Arınmak, temizlenmek ve yeniye hazırlanmak gibi de düşünebiliriz akrepler için.
Hı. Akrepler için güzel bir zamanmış.
Evet, evet.
Harika. Ve yaylar. En özendiğim burç hocam.
Yaylar mı? <laughs>
Evet, onlar böyle rahatlar, umursamazlar falan ya. Ben de tam pimpirik yengeç olarak hep özenmişimdir.
Evet.
Allah'tan ay burcum yay.
Çok güzel. Benim de ay burcum yay.
Aa, biz çok bizim haritalarımız inanılmaz
Evet, evet. Ne
Evet, çok benziyor
benziyor.
kadar benziyor gerçekten.
gerçekten.
Ekin'cim şimdi yaylar ev ve aile konularında yeni adımlar atacaklar bu yeni ayda, balık yeni ayında. Çünkü onların ev aile temalarına denk geliyor. Ev içinde dekor yapmak, tamir, tadilat, bir takım değişikliklere gitmek evet uygun. Ev değiştirmek isteyen yaylar için gene uygun bir zaman dilimi. Emlak, arsa gibi yatırım yapmak isteyen, bu tarz konularla ilgilenmek isteyenler için gene uygun bir zaman dilimi. Eğer bütçeleri el veriyorsa neden olmasın.
Ve ebeveynleriyle ilgili de bir takım sorumluluklar almaları gerektiği, belki aile içinde büyümeler, güzel organizasyonlar, tabii <clears throat> pandemi koşullarındayız, dikkat etmek kesinlikle altını çiziyorum lazım.
Kesinlikle.
Ama mesela ailenin büyütülmesi, ben çok denk geliyorum bu tarz yeni aylarda dördüncü eve denk geldiğinde.
Büyütülmesi derken evlilik gibi mi?
Büyütülmesi derken mesela işte kardeşinin bir evlilik durumu olabilir, o aileye katılabilir. Veya sizin bir birlikteliğiniz vardır, sizi ailesiyle tanıştırabilir. Veya siz bir birlikteliğiniz vardır, onu ailenizle tanıştırabilirsiniz. Hani aileyle aşkın, sevginin hepsinin bütünleşeceği bir yeni ay bu. Yaylar için güzel bir yeni ay. Majör bir etki yani dördüncü ev. Buradaki sorun ay sonunda terazi dolunayında arkadaşlar hanesinde. Gene sosyal çevrede bir takım arkadaşlar arasında elemeler gerçekleşebilir. Bazı işte umutlar evidir 11. ev. Aslında şanslı güzel bir evdir. Ama biraz hayal kırıklıkları da verebilir dolunay, çünkü böyle bir gergin enerji yarattığı için o alana. Veya işte iş konularında terfi, maaş arttırımı bekleyenler biraz hayal kırıklığı uğrayabilirler. Çünkü çok da uygun olmayacaktır ay sonu bu gibi açılımlar için.
Ay evet.
Bir şey eklemek istiyor musunuz hocam?
Şimdi hocam şimdi ekmek istiyorsunuz?
Vallahi çok güzel anlattı ve ev yer değişikliği, evde dekorasyon işleri gibi temalarda da biraz böyle hareketli ve güzel bir zaman dilimi.
Hı hı. Evet.
Ne zevkli konular. Oh ne güzel.
Yani Balık burcu denizle çok alakalı. Ne bileyim, deniz kenarı yerler, belki buralara seyahatler, böyle bir yerde bir ev gibi şeyler böyle bir aklımdan geçti.
Ne güzel. Şimdi oğlaklar programın başından beri o kadar çok mesaj attılar ki herhalde en çok mesaj <laughs> oğlaktan geldi. Sırada onlara geldi.
Evet, Oğlaklar yeni ayı yakın çevre ilişkilerinde, iletişim pazarlama konularında deneyimliyorlar. Yani bu alanda aslında Oğlaklar biraz daha her şey online ve dijitalleşti biliyorsun. Kendini daha çok tanıtmak, daha çok işte PR dediğimiz reklam, medya gibi konularla aslında yaptıkları işleri bu anlamda tanıtım konularına geçmeleri, sosyal medyalarda, işte sosyal mecralarda belki kullandıkları platformlarda Instagram, Facebook her neyse biraz daha böyle tanıtıma yönelik, duyurulara yönelik bir takım kendileriyle ilgili aktivasyona geçmeleri gerekiyor bu yeni ayda.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunlarla ilgili bir takım inisiyatifler almalarını önereceğim ben. Aynı zamanda yakın çevre ilişkileriyle de ilgili komşular, akrabalar, kardeşlerle ilgili gene güzel bir zaman dilimi olacak. Belki gurur duyacakları işte bir takım şeyler yaşayacaklar bu hanede ve iletişimleri de eğer kötüyse veya işten dolayı görüşemiyorlarsa daha iletişimsel olacaklar. Daha birbirlerini arayacaklar, daha bir aile ve yakınlarına özen gösterecekler veya göstermeleri gerekiyor olabilir. Şimdi oğlaklar terazi dolunayını önemli bir alandan etkiliyor, iş alanından etkiliyor. Ve oğlaklar için bu çok önemli. Çünkü hani iş konularında gerçekten sabırlı, disiplinli ve çalışmayı seven bir yapısı var. Şimdi iş konularında biraz <clears throat> gerginlikler var ay sonunda oğlaklar için ve yükselen oğlaklar için. Bu durumda da biraz ben otorite figürleriyle, patronlarıyla konuşmalarında biraz daha böyle hani düşünerek hareket etmelerini tavsiye edeceğim. Bazı oğlaklar için işten ayrılmalar olabilir, vazgeçmeler, bırakmalar olabilir. Çünkü dolunay biraz bırakma enerjisi de taşıyor. Bir netice enerjisi taşıyor, bir netice de alabilirler. Yani bir güzel kapı da açılabilir tabii ki bazı oğlaklar için.
Ne güzel.
Yani ama iş ve kariyer onlar için çok önemli olacak ay sonunda.
Evet.
Evet, son iki burcumuz.
Oğlak bitti mi?
Hı hı.
Şimdi kova. Kova zamanı, kovaları konuşalım.
Kovalar, kovalar.
Kovalar hocam. <laughs> Bakalım size ne anlatacak.
<laughs> Kovalar para konularında şanslı bu ay.
Oh,
Evet.
Hadi bakalım.
harika.
Çünkü balık yeni ayı o alana etki ediyor. Para konularında, iş ve atılım konularında böyle dahiyane fikirler olabilir. İşte yaratıcılıklarını kullanacakları bir süreç olabilir. Güzel niyetlerde bulunabilirler, güzel açılımlar yakalayabilirler. Ve para bekleyen kovalar varsa da paranın da geldiğinin müjdesini verelim.
Oh, harikaymış.
Yani bir şekilde para hanesi olumlu yönde aktive olacak kovaların.
Valla en şanslı burçlardan birisiniz galiba hocam.
Evet, bu sene, bu ay değerlendireyim.
Bu önümüzdeki. <laughs>
<laughs>
Kesinlikle. Peki terazi dolunayını ay sonunda bir takım uzak ülkeler, işte medya, seyahat konuları ve bazı kovalar için hukuksal bir süreçleri devam ediyorsa bu hukuksal sürecin netleşmesi, sonuçlanmasıyla da ilgili durumlar söz konusu olacak. Gene kova burçları için bu alan eğitim alanı, din, felsefe alanı, işte farklı bakış açıları, farklı kültürlerle bir arada olmak gerektiren bir alan.
Hı hı.
Bu alanda da gene bir takım engellenmeler var. Belki bir seyahatleri engellenecek, vazgeçecekler gibi gibi durumları söz konusu. Eş tarafından akrabalarla da gene gerginlikler olabilir.
Eyvah eyvah.
Bir takım ufak, ufak tefek, minik minik, minik minik böyle kafalarının uymadığı şeyler olabiliyor.
Minik minik gerginlikler. Olabilir.
Evet. Ve son burcumuz balıklar. Bu ay sizin ayınız.
Bu kadar balık dedik dedik. Bakalım onlara ne diyeceksiniz?
Evet, en sonu buyurun.
Son burcumuz olarak balıklar, evet bu ay sizin ayınız. Maneviyat, sevgi, fedakarlık ve gerçekten hislerin, sezgilerin kuvvetlendiği bir ay. Bu ay onlar için, hepimiz için ama balıklar için özellikle. Yaratıcılıklarının çok arttığı bir dönemdeler. Gerçekten sanatla uğraşan balıklar varsa, yaratıcılık gerektiren işlerle uğraşıyorlarsa, şimdi yeni ay onların kendi hanelerinde, kendi burçlarında gerçekleşeceği için kendileriyle ilgili her türlü konuda yeni sayfalar açabilirler. Bu enerji onlarda var, bu güç var onlarda. Yani karşı taraftan illa da bir onay beklemesinler diyorum ben. Çünkü zaten güneş onlar için parlıyor, özellikle 20 Mart'a kadar ve bir şekilde kendileriyle ilgili ne yapmak istiyorlarsa hayata dair karar alıp bu karar aşamasında harekete geçmeleri yerinde olacaktır balıkların. Eş olabilir bu, aşk olabilir, iş olabilir, çocuk olabilir, her konuyu ilgilendiriyor balıklar için ve kişisel görünümleriyle de ilgili bu arada. Şimdi bu balıklar terazi dolunayını ay sonunda nerede yaşayacak? Borçlar hanesinde yaşıyor.
Eyvah.
Yani bu yeni ayda yaptıkları harcamaların, işte kredi kartı borçlarının vesaire artık önlerine geleceği ve hadi artık bunu ödemen gerekiyor denilen bir alan.
Ha.
Bu alana biraz çeki düzen verilmesi gerekiyor. Çünkü biraz böyle fazla açıldıysa bir balık burcu olarak veya yükselen balık olarak kişi ay sonunda bunun ceremesini çekebilir. Burada da böyle bir etki var. Gene parasal bir sıkışıklık var balıklar için.
Henüz ayın başındayken şimdiden bir önlem alsınlar o zaman.
Evet. Olabilir, evet, <laughs> evet. Ve bu şekilde burçlarımızı bitirmiş olduk Mart ayı.
Dolunay, ağzına sağlık, harika anlattın hepsini.
Çok teşekkür ederim.